Avustralya'ya gelmeniz için gereken bütün sebepleri teker teker açıklıyoruz. Dininizi çok rahat olarak yaşayabilirsiniz. Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerin karşısına sizleri heyecanlandıracak bir seriyle geliyoruz. Abicim bu seri senin fikrinde. Neler böyle hazırladın bizim için? Avustralya insanlar neden gelsin? Ya da <laughs> Avustralya'nın nelerini öne çıkaracağız? Ne yapacağız?
Burak, valla ben aslında şimdi şöyle düşünüyorum. Ya o kadar video çektik arkadaşlara. Ya biz buraya niye geleceğinizi tam olarak anlatmamışız diye düşündüm ben.
<laughs>
Yani ya tamam gelelim de niye gelelim? Hani işte her videoda biz şundan bundan diyoruz ama bir derleyelim toplayalım, karman çorman oldu bu iş. Biraz daha anlatmak istiyoruz. Güzel bir seri yapalım dedik. İşte bir ne bileyim rakam vermeyeceğim ama uzatabildiğimiz kadar, yani süre olarak değil ama seri olarak uzatabileceğimiz kadar uzatacağız.
Kafanda böyle biraz uzun
Sizlerin de artık kafasında tamamen şekillenir Avustralya diyorum ve ondan sonra diğer videolarımız gelecek tabii ki.
araya serpiştireceğiz diyorsun bunları yani.
Bunları serpiştireceğiz. Tabii ki sorular olan her zaman yazdığı gibi ya aklınızdan geçen soruları arkadaşlar lütfen çekinmeden yazın yani. Çünkü yok başkası okurmak, yani doğal olarak herkesin beklentisi ülkeden farklı.
Farklı.
Yani o yüzden sorun yani, bunlarda bir sıkıntı yok. Şimdi ben size bunlardan zaten anlatacağım. Elimde bir 30-40 tane zaten var ama bugün tabii ki değil. Bunları biraz böleceğiz, size anlatacağız güzel.
Böyle <laughs> bölmemiz gerekiyor yani.
Çünkü başlık olarak anlatınca sizin kafanızda o şekillenmesi çok zor. Ben Burak'a bile anlatsam şimdi ne dediğimi anlamakta zorlanabilir.
O yüzden ben de heyecanla bekliyorum abicim, anlayalım artık diye böyle. <laughs>
Evet, şimdi hemen başlıyoruz. İlkinden bahsediyorum. Dünyada çalışmak ve yaşamak için resmi olarak en iyi ülke diye Avustralya geçiyor.
Resmi olarak.
Resmi olarak. İsmi de Organization for Economic Cooperation and Development. Yani Ekonomik ve Gelişim Organizasyonu tarafından bu tespit edilmiş.
Bu sene mi yoksa herhangi bir sene yazıyor mu abi?
Senesini bir saniye internetten bakarız ona. Bu zaten resmi bir belge olduğu için sonuçta.
Tamam, altına zaten iliştirsin bunu.
Yani ismi OECD Avustralya.
Ama OECD şeylerini bilir canım, Türkiye'dekiler sürekli duyuyoruz ya.
Ha işte böyle bir şey yani. Ha, duymuştur yani. İşte odur.
Yani
Dünyadaki en çalışılabilecek ve yaşanılabilecek yermiş. Nedenlerine geliyoruz şimdi. Birincisi, Avustralya barış dolu bir ülke. Zengin bir topluluğu var. İnsanların rahat olmasının sebebi hem sosyal yaşam, hem gelir seviyesi, iş imkanları, Dış tehditlerden biraz uzak olan bir ülke. Dolayısıyla oturmuş ekonomisiyle beraber dış etkenlerden çabuk etkilenmiyor. Zaten bizle uğraşacak başka devlet de yok yakınımızda. Hani en yakın olarak diyoruz.
En yakın Yeni Zelanda var. O da zaten toplam
O zaten bizim gibi, bizim şey ya, bizim yavrumuz gibi yani aşağıda.
aynen öyle yavru vatan.
Yavru vatan yani.
<laughs>
Onun için birbirimize zaten benziyoruz. Bize niye uğraşsın adam? Zaten adam bizden bir sürü turist alıyor yani.
Kesinlikle.
Biz bu arada Avustralyalılar gidip Yeni Zelanda'da süresiz olarak yaşayabiliyor.
Bundan bahsetmiştik abi.
Onlar da evet biraz da ekleyelim. Belki arkadaşlar bunları, yani bir Avustralyalıysanız eğer Yeni Zelanda'da gidip hop ben geldim deyip uçaktan inip orada yaşayabiliyorsunuz.
Ya da Yeni Zelandalılar gelip Avustralya'da yaşayabiliyor.
Evet.
Aynı şey onlar için de geçerli.
Bu evet böyle bir durum. Boş zamanlarında mesela birçok şey yapabiliyorsunuz. İşte sosyal aktivitelerin dışında sportif aktiviteler, bunların dışında yeni yeni kendinizi keşfedeceğiniz hobiler. Mesela hani her şey para değil. Hani o para olduktan sonra ya hayır öyle değil. Kafa yapısı değişik insanların. Bakış açıları değişik. Yani ya sen neler yapıyorsun ya böyle bir şey var. Boş zamanda ne yapıyorsun diye bir şey var, tamam mı? Hani sen bunu Türkiye'de çok aman aman soramıyorsun veya başka ülkelerde de yok. Hep bir şey var. Ya maç izleyeceğim. Ya genelde hobim budur yani.
<laughs> Evet.
O da ligler zaten gelecek herhalde 5 sene hiç iyi olmayacak.
Ama Türkiye'ye döndü abi.
Amatör kümeye döndü. Neyse oraya geçelim. İşte ne bileyim buradaki arkadaşların çoğunda hobiler vardır. İşte giderler dansa, meditasyona, fotoğrafçılıkmış, resimmiş. Hep bir şey yapılır burada. Deniz Pehlivan buraya geldiğinde ne demiş? Ya abi herkes de spor yapar mı ya? Herkes spor yapıyor. Nasıl iş bu diye, değil mi?
Herkes uğraşıyor.
Şaşırıyordu. Ya bu herkes mi sokakta spor yapar? 90 yaşındaki amca bile yürüyüş yapıyor bu. Çok ilginç bir olay. Bu size bir enerji veriyor. Aynı zamanda öğrenciyken şu oluyor. Bir sürü yani şimdi öğrenciyken diyorsun ki ya sen ne yapacaksın? İşte ben okulu bitireceğim, işe başlayacağım. Başka ülkelerde, ya Türkiye'den bahsetmiyorum. Avrupa'da da bu böyle. Şimdi Avrupa'da da işsizlik artarken, sosyal problemler artarken, politik problemler artarken hep bir kaos var, hep bir stres ve gerginlik var. Avustralya'da bunları biz yaşamıyoruz şu anda. Bence yaşamayacağız uzun bir süre. Aman uzak dursun zaten.
Valla bu Covid'den sonrası ne olur bilmiyorum ama şimdiye kadar yaşamadık, en azından rahatız yani bu konuda.
Ya Avustralya yaşıyorsa dünya batmış demektir zaten. Yani dünya perişan olmuş demektir. Ki zaten perişan oldular. Çoğu baksana. İnsana değer veriliyor ve insan sağlığı önemli Avustralya'da. Hani biz diyoruz ya, ya bu nedir böyle? Hep mi evde kalacağız? Niye böyle oluyor? Kurallar niye bu kadar ağır? Ya işte bu güvenlik ya mesela kasksız. Değil mi? Biz bir gün Burak'la hani bunları konuşuyorduk. Burak daha Avustralya'ya ilk defa gelmişti. Adam çocuklarıyla bisiklet sürüyor.
Evet.
Çocuklar küçücük ama bisiklet sürüyor. Önümüzde çocuk bir takı.
Ve kaskı var. İlginçtir. Biz tabii ben Türkiye'den yani yeni gelen kişi olarak hiç kasklı birisini görmüyordum yani. Biz de dahil olmak üzere hiç kimse sürmüyordu.
Görmüyorsun. Bu Türkiye için demiyorum. Ben Avrupa'ya gittim. Hollanda'da arkadaş hiç kimse kask takmıyor hoca.
Evet.
Bir omuz çaksan adam öldü.
Ya Japonya'da da öyleydi abi.
Yani adam bir geliyor Burak. Amsterdam'da tren gibi.
Yani önüne hö desen adam şak diye yere ölür, garanti ölür orada. Kafasını vursa yere. Ya çocuk bir düştü, nasıl yere vurdu kafasını, böyle çat etti kafa, değil mi?
Ama kasktan dolayı kurtarmışsın.
Kasktan dolayı çocuğa hiçbir şey olmadı. Bir çocuk bindi bisiklete, devam etti. Yani orada o kask olmasaydı, o kask niye var? Devletin zorunlu tuttuğu yasalar.
Zorunlu. Yoksa buradakiler de kask takmaktan keyif almıyorlar yani.
Yok yani. Yok.
Ama kaskı takmazsan 3 kilometre sonra anında polis çevirir seni etrafına.
Yani öyle keyif alınacak bir şey değil.
Direkt eline cezayla gönderirler seni.
Yani öyle tabii ki.
Hiç şansın yok yani.
Yani yoksa Avustralyalılar evde kaskla oturan insanlar değil. Keyif için takılmıyor bu.
Ne?
Bu böyle. Yani sizin hayatınız önemli. Kadın, çocuk, erkek herkes eşit ve herkesin hayatı değerli.
Yani.
Bu kadar basit. Hayvanın bile, yani şuradaki bir hayvanın bile bir yasal olarak size karşı, tabii onun bize karşı pek olduğunu düşünmüyorum. O gelip bizim kafamıza vuruyor. Burası evet aslında bu da ilginç bir nokta ama o hayvan.
Ama <laughs> bizim ona karşı büyük bir sorumluluğumuz var yani.
Bizim evet yani şöyle olmuştu. Bildiğin gibi ya geçenlerde birisi zehirlemiş bunların birkaç tanesini. Bir şeyler olmuş herhalde. Hayvanlar ölmeye başladı. Çünkü bu aylar vuruyor ya. Adam inanılmaz ceza yedi. Neyse şimdi exciting career opportunities, yani sizi heyecanlandıran bir kariyer bekliyor gençseniz eğer. Gerçekten heyecanlı ama. Neden? Çünkü ya illaki hemen hemen iş bulma falan diye düşünmeyin arkadaşlar. Ya biraz mücadele edeceksiniz. Bu normal. Bazı mesleklerde buna bile gerek yok. Ama iş bulabilirsiniz.
Hemen iş bulabiliriz.
Yani şöyle mesela ya bu ülkede 45 yaşında asker bile olabiliyorsun Burak.
Avantajları var abi, evet. O konuda.
45 yaşında polis olabiliyorsun. Dediğim gibi yani önünüz açık. Hani bir meslekte çok başarılı olamayabilirsiniz. Belki fiziksel yapınız bir süre sonra o mesleği yapamayabilir. Mesela ağır bir iştir. Dediğimiz gibi su tesisatçılığı, işte kaldır götür falan. Kariyerinizi kısa sürede değiştirip yeni bir heyecanlı bir kariyere adım atabilirsiniz.
Değişebilir.
Bu normal bir şey.
Bu tamamen ekonominin gücüyle alakalı abi. Biraz da ekonomi gücünden ziyade biraz da nüfusun azlığıyla da alakalı abi.
İmkan.
Yani üretim var.
Nüfusun azlığı.
Sürekli bir insana ihtiyaç var çalışacak. Ekonomi de güçlü.
Evet.
Bir şekilde insanlar dönüyor yani. Buradaki işi bırakan oraya geçiyor, oradaki geçiyor. Böyle bir dönme var etrafta.
Evet, çok, çok güzel.
Döngü var.
İyi bir tespit bence de yani. Aynen. Ben de seninle aynı konudayım burada.
Avustralya'nın en büyük avantajı işte.
Evet. İşte Avustralya niye gelin diyoruz? İşte bu yüzden gelin diyoruz Avustralya.
Nüfustan. <laughs>
Nüfustan, eğitimden, çalışma olanaklarından, iş imkanlarından. Pardon. Sayfa sayfa geçiyorum arkadaşlar sizin için. Çok temiz bir ülke. Neredeyse kirlilik yok. Atmosfer dünyanın en temiz atmosferlerinden. Doğası tertemiz. Bahçeleri, parkları temiz. Temizlik demek sağlık demek. Aynı zamanda insanlar çok sağlıklı. Şöyle bir istatistik vardı. Dünyada hayatta kalma oranları hastalandıktan sonra. Avustralya ilk 10 ülkede her zaman için kanser için mesela. Mesela göğüs kanseri de dünya ikincisiymişiz. Yani neredeyse adam ölmüyor yani.
Öyle mi?
Kişi ölmüyor yani kadın.
Hastalanıcı neredeyse o kadar ciddi çünkü şöyle bir şey var. Siz ister istemez sizi zaten belli yaşa geçince sizi bir testten geçiriyor.
Evet yani annemle babam yaşı geçince hemen buraya göndermişlerdi ya, bu kolon kanseri olabilir olamaz mı diye hemen bir test yapalım diye.
Hemen kağıt geliyor.
Adamlar kağıt gönderdi. Şey gönderdi. Zarf gönderdiler yani böyle hatırlarsan.
Testi siz yapın falan gibisinden.
Teste gönderiyorsun.
Valla işte diyorum ya bu kadar ilgili yani. Eğer bir terslik varsa hemen arıyorlar. Mesela hemen sizi bir hafta içinde sizi operasyona dahi alabiliyorlar.
Çağırıyorlar. Valla abi şöyle bir şey var. Yani bir sürü ülkeye gittik işte. Sen de birlikte de. Valla ben Avustralya'dan daha temiz yer görmedim ya. Japonya bile temizdi ama Japonya'da bile bir sürü şey vardı.
Ben de görmedim ki.
O çöplerin yerde olması, şunlar bunlar. Çok enteresandı yani.
Hoca sokakta çöp yok ya.
Şaşırtıcıydı.
Japonya'da ben bir tane vlog'u takip ediyorum. Ya dedi Japonya'ya taşındım dedi. Çöpümü nereye atacağım diye belediyeden izin bekledim. Evde çöp birikti.
Evet.
Hangi çöpe atacağım?
Hatırlamıyorum abi, biz elimizde şişeyi nereye atacağımızı şaşırıyorduk. Çöp yoktu her yerde. Hatta sormuştuk orada bir tane Türk abi, adam demiş ya burası işte terör saldırılarından sonra içine atarlar matarlar diye kaldırıldı çöpler falan diye.
Yani dünyada herhalde tek bu şekilde bir önlem alan, yani çöp olmadığı için terör saldırıları bitti diye denmez yani.
<laughs> İlginç bir önlem.
Bu olmaz yani.
Evet, enteresandı yani ama o kadar yerde gördük, hiç Avustralya'dan daha temizi yoktu yani.
Ya çöp atamıyorsun hiçbir yere böylesi. Ya hiç de o kadar süper de temiz değildi Burak. Ben sana söyleyeyim. Şeyleri falan da çok eskiydi bazı yerler, özellikle bazı mahalleler. Her neyse geçelim oraları. Burası çok kültürlü arkadaşlar. Bunu kesinlikle bastıra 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 söylüyorum. Çünkü öğreneceğiniz çok şey var. Diğer ülkelerde de tabii ki çok kültürlük var. İşte bizde şu var, orada bu var, orada bu var diyebilirsiniz. Ama Avustralya'da bunlardan daha fazla var ve adamlar kendi kültürlerini bizzat yaşıyorlar.
Kesinlikle. Bu zaten devlet destekli olduğu için abi. Adamlar, devlet sana diyor ki sen bunu yaşa zaten.
Derneğini açıyor, adam senin suyunu, elektriğini, paranın belli miktarına yardımcı oluyor.
Derneğini açıyor.
Yer açarken yer gösterebiliyor bazı durumlarda.
Aynen öyle.
Okullarında dilini öğrenebiliyorsun. Sen açamıyorsun belki ama devlet sana bunun kendi ülkende, mesela ben Vietnamlıyım. Vietnam devletinin belirlediği bir öğretmeni buraya getiriyor. Diyor ki arkadaş biz burada bir ders mers yapacağız ama ya bu işi biz nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Sen bir yardım et bize diyor.
Yani çünkü biz Vietnamcayı bilmek onun eğitimini verirsin anlamına gelmiyor. Profesyoneller geliyor. Türkiye'den de geliyor. Dünyanın her yerinden buraya getiriyorlar. Ve buradaki eğitimleri onların doğrultusunda yapıyorlar. Bu çok önemli.
Burada bir değişik yani ilginç olan bir şey var. Sınavda ikinci dil biliyorsan sana ekstradan puan veriyorlar üniversite sınavında.
Demek ki diyor ki sana öğreneceksin dilini diyor.
Yani sen hem Türkçe hem İngilizce konuşuyorsan ekstradan sınav veriyor. Çünkü puan veriyor.
Çok öğrenci var öyle. Bu yani diyor ki bir dil daha öğren.
Çünkü adam senin dilini unutmamanı istiyor yani bir şekilde.
Tabii ki yani bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bunlar yıllar içinde bu ülkeye ekonomik olarak girdi oluyor. Neden? Çünkü sen başka bir dili öğrenince gidiyorsun o ülkeye ticaret yapıyorsun. Ülkeye döviz kazandırıyorsun.
Aynen öyle.
Gidiyorsun mesela atıyorum ben Türkçe öğrenmişim. Ben burada doğmuşum. Türkçe öğrenmişim. Türkiye'ye gidiyorum.
Avustralya hakkında anlatıyorum. Bir sürü öğrenci getiriyorum. Bu öğrenciler milyonlarca dolar getiriyor. Gidiyorsun Türkiye'den buraya çeşitli, burada olmayan ürünleri getiriyorsun. Buradaki ekonomiyi çeviriyorsun. Yani bunlar yıllar içinde bir kar topu gibi büyüyüp devlete geri dönüyor. Bunlar çok önemli. Çok kültürlülük demek size zenginlik olarak, yani maddi olarak anlamında, kültürel anlamda çok şey katıyor. Bunu Avustralya'nın dışında çok az ülkede görürsünüz diyorum ve eğitime geçiyorum. Dünyadaki eğitim konusundaki en kaliteli ülkelerden birisi. Çocuk doğduğundan itibaren, yani kreş döneminden bahsediyorum. Zaten aileler çocuk doğduktan sonra bilgilendiriliyorlar çocuk yetiştirme konusunda. Bu zaten belki birçok ülkede vardır ama burada çok ciddi derecede takip ediliyor.
Evet, o konu.
Kreş dönemi profesyonel olarak devlet tarafından destekleniyor ve siz çocuklarınızı kreşlerde doğru eğitim aldırıyorsunuz. Çocuklar hayata hazırlanmaya başlıyor. Değil mi Burak? Her yer kreş dolu ve çok başarılı.
Evet. Sadece biraz pahalı abi burada eğitim.
Şimdi eğitimde, yani ilkokul aşamasından bahsediyorum. Bizim o ilk 5 yıl vardır ya, şimdi herhalde o daha da uzadı tabii ki, eskisi gibi değil. Uzun ama devlet okulları var. Devlet okullarındaki öğretmenlerle bizzat görüşmüş birisi olarak benim çok müşterim oldu. Geçmiş ticari yaşantımda. Şunu diyorlardı: devlet okulları oranında dünyadaki devlet okullarının çok üzerindeyiz.
Öyle mi?
Kalite olarak. Çok üzerindeyiz diyordu. Çocuklar tabii her okul değil ama yani özellikle de bazı okullar, bazı bölgedeki okullar çok başarılıymış. Hatta o yaşa gelen çocukların aileleri genelde o bölgelere taşınmayı tercih ediyorlar.
Yani teknik olarak evet.
Evet, ortaokul, lise bu böyle. Üniversiteye geldiğin zaman üniversiteler konusunda biz zaten Burak video çekmiştik. Sen onun iyi bir araştırmasını ve çekimini yapmıştın bize.
Yukarıya biz onu şey yaparız abi, katlarız.
Ekleriz. Üniversiteler zaten, ben o konuya hiç girmeyeceğim. Videoda yeteri kadar anlatılıyor.
Uzun bir video zaten.
Evet, dünya çapında çok kaliteli üniversitelerimiz var. Bu böyle. Climate dediğimiz iklim şartları. Avustralya'da harika iklim şartları var arkadaşlar.
Şu an gördüğünüz gibi donuyoruz diyor.
Kanada donuyoruz ama yani şöyle söyleyelim arkadaşlar.
<laughs>
Avustralya burası değil. Çünkü biz Avustralya'nın çok güneyindeyiz ve soğuk bölgesindeyiz ama burası işte buz falan tutmuyor aman aman.
Tabii canım yani daha. Abi kar yağdı, bar yağmadık gördün yani.
Kar, evet.
Azıcık şöyle bir santim bile olmadı kar. Bizim için büyük mutluluk.
Ilıman bir iklimi var. Kanada'da falan hayatınız donarak geçiyor. Kuzey Avrupa diyorsanız hani gelişmişlik diye, yani bir ömür boyu titremekten bir hal olursunuz. İnsanlar kendi vücuduna yabancılaşıyor orada mont falan giymekten.
Aynen öyle.
Bunun dışında ayrıca bir gider oluyor hayatta Burak. Yani hayatın boyunca o gaz parasını, elektrik parasını gereksiz yere verip hayatından çalıyorsun.
Kesinlikle.
Avustralya'da bunları çok görmüyorsun. Bunlar senin hayatına Artı olarak giriyor. Yani mesela ben diyorum ya, Queensland'da ben yaşadım. Gittim, burada elektrik ısıtıcı var mı? Şu var mı? Hani kalorifer, adamlar da bize kalorifer olmaz ki. Kalorifer ne demek? Kaloriferin olmaması demek senin yılda 1000 dolar, 2000 dolar belki cebinde kalması demek.
Evet.
Bunların hepsi bir hayat şeyi, avantajı.
Ama orada da klimaya para verebiliyorlar abi. Hoş buralarda da veriyorsun ona. O gider zaten her yerde var da.
Evet.
Klima da orada biraz da.
Yani böyle işte. Ve iklim demek sizin daha çok dışarıda zaman geçirmeniz demek. İklim demek daha çok spor yapmanız demek. İklim demek sosyalleşmek demek. İklim demek insanlarla bir araya gelip yeni hobiler edinmek demek.
Kesinlikle. Şimdi hava sıcak olunca yapabileceğin aktiviteler inanılmaz fazlalaşıyor.
İşte öyle. Bak gidemiyoruz hiçbir yere.
Şimdi hava soğuk olup da kar yağmazsa eğer, mesela düşünsene kayak falan da yapamıyorsun. Yapabileceğin aktiviteler inanılmaz azalıyor.
Azalıyor. Evet.
Çok fark ediyor abi. O sosyallik açısından.
İklim demek yeni ticaret demek, yeni ticaret imkanları demek, turizm demek. Eğer siz farklı fikirleriniz varsa onlar demek. Çünkü soğuk hava şartlarında gerçekten ticaret anlamında bitiyor ya ülkeler. Donuk bir ülkede ne yapacaksın?
Yani yapacağın çok bir şey yok.
Yapamıyorsun bir şey. Ama ılıman bir iklimde Allah turizmmiş, ticaretmiş, tarımmış, her şeyi yapabiliyorsun. Onun için Avustralya bu konu için de gelin. Eğer bunu da düşünüyorsanız gelin arkadaşlar.
Ya bir de Avustralya'nın her yeri deniz abi. Bu konuda mesela spor konusunda surf, yüzme, bunlar balıkçılık, dalgıçlık, muhteşem şeyler var.
Şimdi geleceğim şimdi oraya, evet. Balıkçılık Burak. Hiç mi beceremiyorum? Ya tekne, jet ski, işte diving dedikleri işte suya muya atlama, işte su sporlarının hepsi var.
Jet ski.
Her neyse. Bitmeyen oyunlar ve sporları izleme şansınız var. Şimdi mesela bunu Avrupa'da her yer, Avrupa'da dahil olmak üzere, Türkiye'de, dünyanın başka yerinde bu kadar çeşit bulma ihtimaliniz gerçekten çok zor. Biz 25 milyonla buradaki ürettiğimiz spor çeşidini dünyanın kaç yerinde üretebiliyorlardır çok merak ediyorum. Ben hemen neden bunları diyorum? Çünkü bunlar için para lazım. Yani ekonomisi olmayan ülke, ekonomisi güçlü olmayan bir ülkenin bunu hepsini yapma ihtimali çok zor. Hemen örnekle başlayalım. Avustralya'ya ait bir futbol şekli olan AFL, Burak bunun fotoğrafını veya birkaç saniyelik videosunu koyabilirsin. Çok farklı bir spor dalı. 150 metrelik işte oval bir sahada oynanan muazzam bir spor, inanılmaz bir efor gerektiren, büyük bir stadyumlarda oynanan bir spor dalı.
Değişik bir spor. <laughs>
Bunu dünyanın başka bir yerinde görme şansın yok. Çok ilginç bir spor. Biz de bir takımı zaten takip ediyoruz. Bu ilgimizi çekiyor yani öyle veya böyle.
Bu daha çok Victoria'da yaygın abi.
Evet. Gerçi diğer şehirlerden de takımlar buraya geliyor ama biraz da nüfus yetmiyor hocam.
Victoria'da çok iyi.
Yani biraz şey olan.
Hayır mesela Queensland tarafında rugby daha bir çok izleniyor.
Doğru, ondan bahsedeceğim işte, rugby diyeceğimiz bu eski İngiliz şeyi. Bu Amerikan futbolunun korumasız olarak yapılan. <laughs> Öyle anlatalım arkadaşlar.
Değil mi?
Rugby Buz hokeyi. Yani buz hokeyini mesela ben Avustralya gelene kadar pek öyle bilmezdim açıkçası söyleyeyim. Yani buz hokeyini nerede oynayacağız, nerede öyle bir spor yapacağız. Diğer sporları, at yarışı, hani bizim o gazi koşusu vardı ya eskiden.
At yarışı. Burada çok büyük bir at yarışı var yani biliyorsun.
Onun gibi ama büyük paraların döndüğü, özellikle de kadınların gittiği ve güzel güzel elbiseler giydiği o dediğimiz Avustralyan Melbourne Cup 1800 yıllardan beri yapılıyor ve dünyanın en iyi atları geliyor.
Büyük. Melbourne Cup. Evet.
Gidebilirsiniz, gitmeyebilirsiniz, ayrı bir konu. İlginizi çeker ama oraya gidenler büyük bir festival.
O biraz festivale dönmüş abi. At yarışı çok önemli. Ya tabii ki önemli de. At yarışının önüne geçiyor oradaki kadınların kıyafetleri, şapkalar özellikle.
Yani aynen öyle.
Erkeklerin giyinmesi falan çok güzel.
Çünkü koşu çok kısa sürede bitiyor zaten ama sen sabahtan akşama kadar oradasın.
Abi zaten 3 gün sürüyor yani.
3 gün sürüyor arkadaşlar.
Resmen festival. Koşu bir gün. Yani önceki koşuları kimse bilmiyor.
Evet.
Tabii bir gün asıl koşu son gün.
Evet. Aynen doğru. Yani ben de hatta bir keresinde öyle bir oyun oynamıştım, hatırlıyor musun? Adamın teki aramıştım.
<laughs> Kamyon işi yaparken de <laughs>
O zamanlar lojistik işi yapıyoruz. Kamyonumuz var. O gün aradım, dedim ya işte ertesi güne iş var mı falan, ne yapacağız? Ürünü götüreceğiz. Bu yıllar önce. 18-9 yıl önce.
8 yıl olmuştur.
8 yıl önceydi. O zaman hem restoran hem lojistik işiyle uğraşıyoruz. Adam dedi ki ya kaç dedi, 9'da mı oyna dedi. Adamın hiç haberi yok ama. Adam da aa dedi ya haftaya çarşamba görüşürüz dedi.
Adam Salı günü public holiday. O yüzden iş yok. İşte çarşamba günü görüşürüz. Bu arada da 9 numara mı birinci gelecek. Öyle bir şey demişti sana.
9 numaraydı doğru.
Ondan sonra kapatmıştı. <laughs>
Ya ben de dedim ki hayatımda ben hiç böyle hiç inanmam. Hayatta yani. Hayatta böyle bir şey oynamam.
Oynamam diye.
Hiç ya hiç. Yani şans ne? Zaten milyonda bir ihtimal mi ne zaten. Babam dedi ki ya dedi adama malum olur dedi. Şeye git. Bir at dedi 3-5 kuruşluk dedi, ne olacak? Ya hiç gideceğim yok. Gittim o gün. 50 dolar da koydum. Yani bildiğim bir şey de yok. Ya at bir başladı yarış, bizim at nal topluyor. <laughs> Hatta dedi, bıraktı ki 50 doların da gitti senin.
<laughs>
Senin babam diyor o seninki diyor gelene kadar diyor. Öbürleri diyor şeye gider diyor. Nedir işte ahıra gider diyor. <laughs> Bizimki nal topluyor. Ya maçın ortasına geldi bizimki daha hala arkalarda geziniyor. Arkadaş bir şey oldu. Bir anda bizimki ne olduydu?
O coştu da ikinci mi ne olmuştu o zaman sen?
Coştu. İnanılmaz bir noktaya geldi. Ben oradan para kazandım.
<laughs> Sen ilk üç oynamışsın herhalde. O ikinci gelmişti.
Aynen. İlk üç oynamıştık. Bizim at o gün iyi de bir para kazanmıştım. <laughs> Söylemeyeyim rakamı. Adamı aradım, dedim ki bu, hatta Russell adamın ismi. Dedim Russell, biliyor musun bana ne demiştin dedim. Ne dedim? O da o 100 tane firmayla konuşmuş o gün. Sen bana dedin 9'da, adam bir yüzken hiç tanımıyor. Sen dedim bana 9'da oynadın. Adam sonuçtan bile haberi yok.
<laughs>
<laughs> Sen Dedim kazandık.
Bir yatmış adam. <laughs>
Adam var ya şokları geçirmişti. Ya ben dedi tamamen kafamdan attım. Benim haberim bile yok dedi. Vallahi o gün öyle kazanmıştık. Çok da ilginç bir olaydı. Spor açısından yapmak için, izlemek için Avustralya gelinir, gelmelisiniz arkadaşlar. Formula 1'imiz bile vardı, koronadan iptal oldu ama Formula 1 bile Avustralya'ya geliyor. Dünyanın en büyük Gold Coast araba yarışları.
Go.
Çok çok dikkat çeken. Bunların belki birkaç saniyelik videolarını atarız.
Surfer, evet, Gold Coast'ta.
Surf, yat yarışları, hatta jet ski yarışları bile Avustralya'da yapılıyor ve dünya çapında insanlar dünyanın geliyor.
Ya ne isterseniz kendinize bulabiliyorsunuz artık açıkçası.
Bulabiliyorsunuz. Bunlar çok önemli. Avustralya'ya sırf spor için bile gelinir eğer spordan.
Yani benim açıkçası gittiğim futbol ve voleybol var. Covid'den öncesinde vardı.
Tabii ki.
Şimdi ne olacak bilmiyorum.
Dövüş sporları da geliyor. Muazzam. Babamın ilgisini çekiyor onlar. Avustralya'ya neden gelinir? Bir dil bariyeri yok. Yani siz, dilinizin zayıf olması sizin hayatınıza büyük bir sınır çekmiyor. Daha kolay olabiliyor. Mesela ben bunu fark ettim Avrupa. Avrupa'da birazcık olsun bir milliyetçilik sınırlarını hissediyorsun. Ve dili iyi kullanamadığın zaman bu size birazcık engel olarak çıkıyor. Hafif hafif. Yani ne bileyim, polisin bile size davranışını anlayabiliyorsun, hissediyorsun.
Anlıyorum.
Başıma geldi çünkü yani mesela. Yani Slovakya'ya girerken falan böyle şeyler olmuştu. Neyse. Bunu Avustralya'da yaşamıyorsunuz. Onun için rahat olun. Yani sizi dilinizden dolayı, Türk olduğunuzdan dolayı, yabancı olduğunuzdan dolayı kimse rahatsız etmez, sizi üzmez. Yani sizin hayatınızdan, mutluluğunuzdan çalmaz.
Abi burada ilginç olan şu ya. Bazen mesela otobüste gidiyorsun ya da trende giderken Türkçe konuşuyorsun yanındakiyle. Arkandaki adam sana laf atabiliyor. Diyor yani aa işte ne kadar ilginç geliyor sesiniz. İşte hangi dili konuşuyorsunuz? Sizin kültürünüzde ne yapıyorsunuz falan filan diye adam muhabbete giriyor işte.
Çok güzel.
Ondan sonra adamla muhabbet ediyorsun yani bir şekilde.
Aynen böyle ya. İşte bu kadar basit ya. Yani bu sebepten dolayı bile gelinebilir. Kimse size karışmıyor arkadaş. Yani şurada oturuyoruz. Canımız sıkan bir Allah'ın kulu oldu mu ya? Hiçbir şey olmadı yani.
Arada fındık ısırıyor ama. <laughs>
Köpeğimizi de tanıtacağız size bu arada. Bu da önemli bir şey. Çünkü ya böyle bir de Avustralya'ya gelin. Neden Avustralya'ya gelin? Dininizi çok rahat olarak yaşayabilirsiniz. Çünkü ben mesela Türkiye'de Hristiyan olan arkadaşlarım vardı ve biz onları bilmiyorduk yani.
Bilmiyorum.
Burak, yani böyle bir şey olamaz. Yani Avrupa'da mesela bazı noktalarda Müslüman olursan mesela belli mesafe koyabiliyor insanlar. Mesela bu Amerika'da da olabiliyor.
Evet.
Ne bileyim sakalından, tipinden dolayı sana bir mesafe koyuyorlar.
Evet, burada onu görmüyorsun.
Bunu görmüyorsun. Yani kimse sana bu konuda ya benim şuradaki komşu benim hangi dine inandığımı bilmez. Emin ol bilmez ya. Ben de onunkini bilmiyorum yani.
Ama Avustralya'da bu sanki yazılı bir kural ya. Şey yazılı diyorum. Yazılı olmayan bir kural. Yani kimse kimseye ne dinini sorar ne Siyasi görüşünü sorar.
Yazılı olmuyor. Ona diyecektim.
Hiç kimse sormaz yani.
Hiç kimse sağcı mısın, solcu musun? Bilmem liberal parti misin, cumhuriyetçi parti misin, solcu parti misin? Hiç kimse bilmez dahi. O kadar arkadaşım var, yemin ediyorum bir tanesi bilmiyor. Yani yabancı olarak diyorum.
Valla ben de bilmiyorum abi.
Hani Türklerinkini biliyoruz maşallah. Türkler ilk önce konuyu oradan açtığı için. <laughs>
Aslında abi işte Türkler böyle tabii ki ama Hindistanlarda da var biraz. Bu din konusu, şey konusunu konuşmayı sevmek onlarda da var.
İşte toplumlar topluma topluma göre kültür olarak değişiyor.
Kültür olayı tabii.
Avustralya'da bu kültürde kimse birbirini bilmiyor. Ya seçim yapılacak. Otelde çalışıyorum, aşçıyım o zamanlar. Ya seçim yapılacak. Arkadaş ya bir sürü insan var. Bir kişinin nereye oy verdiğini bilmiyorum. Bir kişi de bir kişininkini bilmiyor. Kimse sormuyor ya.
Ha buranın nasıl bir de güzelliği şu var. Bilmiyorum bununla alakalı. Bu seçim zamanlarında her yere bayraklar asılıp böyle millet bağıra bağıra gezmiyor.
Yok.
Bilmiyor yani. Adam kim var kim yok. Postana gelip birisi işte şey atıyor biz buyuz diye. Televizyona çıkarlarsa yerel şeylerde, yerel gazetelerde çıkarlarsa.
Burak bu Asya'da da böyle ya.
Araştırıp öğrenmen gerekiyor.
Asya'da da garip garip huylar var ya. Müzikten ya Türkiye türkü barına dönüyor. Onlarınki de onların barına dönüyor. Yani şehir berbat oluyor. Burada yok.
Yok göremiyorsun. Hatta onu yapsalar eminim çevreyi kirlettiklerine harcayacağı yerler.
Hatta şöyle bir şey olmuştu. Sen de bir kere seçime gidecektik. Hatırlıyor musun? Belediye seçimine. Belediye ya küçük belediye seçimine.
Küçük belediye seçimleri.
Küçük. Ya Burak bana soruyor. Abi biz kime vereceğiz?
Cracky Burn'de.
Sağ, sol, orta nereye vereceğimizi. Yani adam olarak bilmiyoruz.
Hani aynen öyle. Yani şimdi başkanları biliyoruz tamam hani partileri biliyoruz, başkanları yapıyoruz ama belediye bazında ya daha doğrusu muhtarlık gibi diyeyim.
Ha.
Küçük belediye bazında, küçük mahalle bazında hiç adam kim olduğunu bilmiyorsun.
O gün ne olmuştu?
<laughs> Devam et abi sen.
Anlat anlat sen çok güzel gidiyor.
Yok devam et.
Ya o gün postayı açtık. Postaya şey atmışlar işte. Ben adayım. İşte şu, herkes kendi adaylığını belirten bazı broşürler koymuşlar. Biz de broşürlere bakıyoruz. Şimdi ne yazıyor biliyor musunuz?
Kimi var?
İşte şuradan okumuş, şu mühendis veya şu işleri yapmış, şu dilleri biliyor. İsmi bu. İşte şunları şunları yapacak. Broşür bu. Şimdi bakıyoruz o hepsi aşağı yukarı aynı şeyleri yapmaktan bahsediyor işte. Çünkü bir mahallede daha ne kadar yapabilirsin ki işte.
Aynen öyle.
Yolda bir şey varsa onu tamir eder. İşte birkaç yeri ışıklandırır falan.
Ya bir de genelde belediyeler iyi çalışıyor. Her yerin belediyesi aynı yani aşağı yukarı.
Çok iyi çalışıyorlar. Ben hiç şikayetçi değilim vallahi.
O yüzden çok da sorun yaşamıyorsun yani.
Hiç belediyeler yani bir sıkıntım yaşamadım. Hiç şikayet için belediyeye gitmedim. Sonra bir tane Türk ismi bulduk.
Neyse böyle Türkçe olmuştuk evet.
Yani hangi parti olduğuna bakmadık. Böyle bir şey olabilir mi? Aha bir Türk. Adam bizim mahalleden aday olmuş. Tamam dedik ya. Hadi gidiyoruz belli.
Gidip ona verelim.
Şimdi bir gidiyoruz ki biz oy kullanmayan herkes broşür veriyor bize verin. Biz diyoruz kime vereceğimizi biliyoruz.
Biz biliyoruz. <laughs>
Ama adamı bilmiyoruz. Adam neden bahsedecek?
Belki o broşürü veren adam da o. <laughs>
Ha bir de öyle. Adamlar bazen hem aday oluyor hem de orada kapının başında bekliyor. Hani o da veriyor. Beni seçin gibisinden.
Ya kapına gelip şey o isteyebiliyorlar. Neyse yani çok böyle şey değil.
Ya bu kadar friendly Burak.
Canlı geçmiyor olay.
Ama şimdi Türkiye'de seçimler birazcık daha böyle farklı yani. Avrupa'da da öyle aslında. Bakma her yerde bu böyle biraz. Biraz daha gerginlik havasında gidiyor.
Gerginlik oluyor.
Çok eski kültürlerde bu var. Geliyor yani. Babadan dededen geliyor yani.
Ha burada bakıyorsun abi, çalışmıyorsa adam. Yani istediğine ulaşamıyorsan beğenmem, başkasına veriyorsun oyu ama yani sonuçta kimse takım tutmuyor burada.
Veriyorsan hemen değişiyorsun. Yok yani aynen öyle.
Ve adam gider yani kesinlikle ikinci seçimi göremez.
Göremez. Bundan dolayı Avustralya'ya gelin değil mi?
Avustralya'ya gelir.
Yani bir siyasetçi bile kolaylıkla olabilirsiniz bu ülkede.
Rahat yaşamaz.
Arkadaşlar Avustralya'ya gelin serisinin ilki burada bitiyor. Bundan sonra da sizlerle karşınızda olacağız. Ama ben bu serileri böyle haftalara yayacağım. Birçok seçenek var. Sizleri heyecanlandıracak, Avustralya'ya gelmeniz için bir sebep olacak büyük bir liste hazırladım ve bunların çalışmalarını yapmaktayım. Şimdilik bu kadar benden. Burak, soracağın soru var mı abicim?
Yok, benim sorum kalmadı abicim. Teşekkür ediyoruz. Eğer izleyen arkadaşların da sorusu olursa yorumlar kısmına alalım. Onun dışında bugünkü videomuzu bitirelim. Yeni serimizi başlatıp bugünkü videomuzu bitiriyoruz.
Evet, like. Evet, like ve yorum lütfen mümkünse ve ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Yorum alalım.
Aynı zamanda geldiğiniz zaman Avustralya'da ne bulmak istediğinizi lütfen bu videonun altına yazın. Ben de bir dahaki videolarda bunlar hakkında biraz yorum yapayım. Yani Avustralya geldiğiniz zaman ne görmek istiyorsunuz? Ben bundan dolayı Avustralya'ya geliyorumun yorumlarını rica ediyorum yapın. Biz bunların karşısında bir şeyler hazırlayalım size. Teşekkürler.